Şimdi arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kedicik Badem'i bugün okudum, size anlatacağım. Kedicik Badem en çok parka gitmeyi seviyordu. Bir gün Kedicik Badem Kedicik Badem gitti parka ninesiyle. Sonra karşı binada bir tane insanlar yaşıyormuş. Onlar da parka gelmiş. Kedicik Bademlerin yanında oturmuşlar ki Kedicik Badem'e Sultan Hanım demiş ki git kışt kışt git. Sonra da vurmuş kediye. Kedinin kolları acımış ve kalbi kırılmış ve uzaklaşmış. Birkaç gün gelmemiş. Pamuk Nine sonra merak etmiş. Bizim kedi bizden küstü. Sonra da Kedicik Badem onları gözetlerken yanlarına gideyim dedi. Sultan Hanım'dan çekindi. Sonra da onları izlemeye devam etti. Sonra Ahmet'in topu çalılıkların arasına girdi. Badem'in keskin gözleriyle o oradaki kızgın köpeği gördü. Sonra Ahmet topu alırken köpek havlayıp Kedicik Badem de üstüne atlayıp köpeği korkutmuş ve arkadaşlar sonra Sultan Hanım kediye nankör dediğine çok pişman olmuş. Sonra da artık diğer kedileri seviyormuş. Sonra da evlerine gittiler. Sultan Hanım ve Pamuk Nine'nin nefis yemeklerinden yedikten sonra Kedicik Badem sonra Ahmet'le oynadı. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.